Mavileri giy. Nereye gidiyoruz biz?
Baba.
Ne almaya gidiyoruz?
Baba.
Evet çocuklar, biz balon almaya gidiyoruz şimdi Ege ile. Hem de uçan balon. Hadi bakalım, balonlar bizi bekliyor. Hem de uçan balonlar. Ne yapalım?
Evde elimi çıkartacağım.
Tamam, eline bağlayacaklar, evde de çıkartacağız, evet. Hadi Pamuk, bay bay, görüşürüz birazdan.
Değil mi?
Atla arabaya. Hop. Aferin. Geldik. Hadi gel. İn bakalım aşağıya. Ege bak, buradan seçelim hangi uçan balonu istiyorsan.
Oo bak bir sürü var Ege.
Gördün mü?
Ben de kendim şişirmek istiyorum.
Kendini şişiremezsin.
Ama
Bunun içine helyum koyacak abla anneciğim.
abla onun içine gaz koyacak. Şişirecek burada.
Unicorn'u var.
Unicorn'u var. Başka? Sen hangisini aldın?
Ben de şişirmek istiyorum.
Tamam, sen hangisini aldın Ege bakayım?
Robot aldı o.
Astronot mu? Astronot almışsın Ege.
Robot.
Kral Şakir.
Kral Şakir'i al.
Aldım.
Tamam.
Kral Şakir.
Bir tane de şey al. Ada için al.
Ada tabii ki unicorn'u ister ama emin de değilim.
Ege bak, orada büyük tüpler var, gördün mü oğlum? İki tane yan yana.
Bak abla onun içine takacak. Öyle şişirecek.
Evet. Şimdi Uğur Böcekli'yi şişirecek ilk önce.
Bak şimdi.
Hop.
Hop.
Şişti. Şimdi öbürlerini şişirecek abla.
Hı hı. Aa, lol bebekler.
Ege astronot da şişiyor bak.
Wow.
Gördün mü? Kocaman bir astronot. Ne oldu?
Robot.
Ege bak, astronot da gitti.
Astronot, astronot Ege'nin.
Astronot olan Ege'nin. Astronot da yukarıda.
Kral Şakir ablanın. Hayır.
Kral Şakir ablanın, adanın.
Evet.
Niye bana iki tane?
Bak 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 Şakir'e bak şimdi.
Şimdi Şakir'i izle bak bak Ege.
Niye bana iki tane almadın?
Oo. Şakir de şişti. Şakir'e bak.
Niye bana iki tane almadın?
Bir tane aldık oğlum. Ege hadi bin arabaya.
Ben robot.
Uçtu Ege gidiyor.
Ege bin arabaya. Bin arabaya hadi. Ege bak kaçarsa. Hadi geçin arabaya, geçin.
Hadi arabaya.
Geç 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 geç. Koy arabaya uçan balonları annesi. Ege sen bin önce. Bin arabaya Ege. Bin. Uçuracaksın balonları valla. Koy annesi balonları sen de arabaya. Arkaya. At.
Ege Şakir geliyor, al yanına.
At balonları. At. Heh, ipleri de koy. Biz şimdi eve geldik. Balonlarımızı aldık. Hangi balonları aldık gösterelim. Bir tane astronotumuz var. Uçan balon.
Bu robot.
Robot diyor Ege buna. Evet, bir tane robotumuz var. Bir tane Kral Şakir balonumuz var bakın. Evet. Bir tane de ne var? Bu ne? Ne bunun adı? Uğur böceği. Uğur böceği. Uğur böceğini Ege. Uğur böceğini pamuğa şey yapalım, bağlayalım, olur mu?
Annesi, bağla bakalım Uğur böceğini bizim pamuğumuza. Pamuk bakalım ne yapacak Uğur böceğiyle? Gezecek mi?
Uçmasın.
Uçar mı? Bağla bakalım. Hah. Pamuk. Çağır bakalım Pamuk. Gel bakalım Pamuk. Pamuk gel Pamuk.
Niye uçmuyor?
Pamuk yürümüyor ki. Çocuklar, kediye bağladık Uğur böceğini. Bak. Hop. Aa. Ay ne kadar komik oldun ya. Pamuk.
Baloncu oldu, baloncu.
Pamuğa bakın pamuğa.
Baloncu oldu.
Ne oldu?
Baloncu oldu.
Baloncu mu oldu? Ha, kedimiz Pamuk baloncu olmuş çocuklar, çok komik ya. Bak bak. Bak bak bak. Bak, ne yapıyor bak bak.
Al bu da senin balonun olsun, balonun.
Ama o senin balonun, astronot o. Robot.
Gel balonun olsun.
O senin balonun Ege.
<laughs> Baloncuk bu, baloncuk.
Gördün mü?
Ben balon satıyorum.